Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Evet, küçük bir sizler için özet getirdim. Evet, başlangıç Ömer'in arkadaşının restoranında tadım şefi olarak işe başlaması Sönmez'i çok mutlu edecektir. Biliyorsunuz Sönmez Kızılcık Şerbeti dizisinde önemli rollerden birini oynuyor ve Kıvılcım'ın annesi, Doğan'ın anneannesi çabalamak. Evet arkadaşlar, Nursema Firaz'la annesini barıştırmaya çalışsa da Asude hala kızgındır. Evet, Nursema Firaz'la annesini barıştırmaya çalışsa da Asude hala kızgındır. Biliyorsunuz Nursema Firaz'la dönem Firaz diziden çıktığı söylense de izleyenler ve hayranlar tarafından çok istenildiği için yeniden geri geldi. Korkusuzluk. Abdullah evden ayrılan Fatih'i şirketten kovacaktır. Ama Fatih artık korkusuzdur. Çünkü ailesinin, Doğan'ın ve Cemre To'nun yanında mutlu olduğu için, kendisini bundan alıkoyamadığı için ailesinin hep yanında olacak ve şimdiye kadar yaptığı uğursuzlukların kendisi hoş bir tavırlarla karşılığını verecektir. İnatlaşmak. Evet, Görkem artık yeteri kadar gerginlik ve istediği bir adama zarar verme temposuna kalkmış bir durumda. Görkem inatla kendisinin Fatih'le ayrılmamasını göstermeye çalışıyor. İkinci bir tarafta ailesine rest çekerek Doğan'ın yanına gelen Fatih artık onun yanında kalacaktır. Kendisine de söz verdi ve Doğa'ya da söz verdi. Sizin aile olarak bugünden sonra birlikte olacağız. İnşallah ki yönetmenler bir değişiklik yapmazlarsa Fatih, Doğa ve Cemre'ni hep böyle görmüş olacağız. Tabii ki Görkem'in zararları değmezse. Böyle bir tiyolar da geldi ki Cemre'ni Görkem belki de götürüp başka bir şehir, başka bir yere kaçırabilir. Böyle bir haberler de geldi. Tabii ki Doğa bundan sonra nasıl olur? Cemre Tosuz nasıl yaşar? Nasıl fenalaşır? Düşünmek bile zor. Çünkü Cemre hep yanında oluyor. Hiç kimse de Cemre ile Doğan'ı dizide ayırmamış. Bunu görmek ve Görkem'in böyle bir şey yapması Doğa için çok ağır olur. Evet arkadaşlar.